Eğitim Fabrikası'na herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir web sitesinde bulunan fotoğrafları toplu bir şekilde ve hızlı bir şekilde nasıl indirebiliriz bundan bahsedeceğim. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere ben yukarıda zaten sekmeleri açmıştım. Bunun için öncelikle bir uzantı indirmemiz gerekli. Uzantının ismi Image Downloader. Bunun için Chrome web mağazasına girip uzantılar kısmından bu uzantıyı indiriyoruz. İndirdikten sonra sağ tarafta gördüğünüz gibi böyle bir logo çıkıyor. Bunu aktifleştirerek işlemimize devam ediyoruz. Eğer indirme kısmında bir sorun yaşarsanız aşağıda yorumlar kısmında belirtirseniz yardımcı olurum. Ben size örnek olsun diye hızlı araba fotoğrafları adında Google'da arattım. Buradaki görmüş olduğunuz bütün görselleri sadece 10 saniye içerisinde indireceğim. Bu sistem nasıl çalışıyor biraz da ondan bahsedeyim. Şimdi ekranda gördüğünüz bütün her şeyi indiriyor. O yüzden indirmek istediğimiz yere kadar sağ taraftan tutarak aşağı doğru sürüklüyoruz. Boyutlarını isterseniz kendiniz de ayarlayabiliyorsunuz. Ama bunun için indireceğiniz görselin boyutu düşündüğünüz boyutla aynı olmak zorunda ya da gördüğünüz boyutlarda indiriyor. Ben buraya kadar seçmiş olayım. Şu an hiçbir şey yapmadan sadece sağ aşağıdan aşağı kaydırarak seçtik. İndirmiş olduğumuz uzantıya tıklayarak açıyoruz. Uzantımız açıldıktan sonra sağ tarafta böyle bir sekme açılıyor. Bu no name yazan kısma mesela biz şimdi ne indireceğiz? Hızlı arabalar. Hızlı arabalar yazıyoruz. Bu ne oluyor? Dosyamızın ismi. İndireceği yerde indirilenler. Siz bunu değiştirebilirsiniz kendinize göre. Şu an boyutları ben seçmedim. Sallıyorum 1120 480 yapalım. Bu boyutlarda hiçbir görsel yok gördüğünüz üzere. O yüzden aşağıda göstermiyor. Boyutları o yüzden kendinize göre ve seçmek istediğiniz bölgedeki resimlerin boyutlarına göre ayarlayabilirsiniz. Seçmek istediğimiz görsel arabalarda hatırladığımız kadarıyla. Buradan isterseniz tek tek üstüne tıklayarak seçebilirsiniz. İsterseniz en üste kaydırıp hepsini seç butonu var. Buraya tıklayarak da seçebilirsiniz. Şu an kaç tane? 100 tane seçmiş. Gördüğünüz üzere aşağı doğru kayıyorum. Birbirinden farklı 100 tane araba görselini ekranda gördüğünüz görselleri seçmiş. Şimdi bunları indir diyeceğim. Sadece yapmamız gereken download kısmına tıklayıp indirmek. Tıklıyorum. Gördüğünüz üzere hepsi peş peşe iniyor. Çok hızlı bir şekilde iniyor.
Evet, indi. Şimdi indirdiğimiz dosyayı bulup oradan bir de size göstermek istiyorum. Açıyorum aşağıdan hızlı arabalar klasörünü. Gördüğünüz gibi şöyle hepsini seçeyim. Ya da şöyle CTRL A ile seçeyim. 100 tane öğemiz indi. İstediğimiz bütün arabaları hızlı bir şekilde indirebildik. Ya da tek tek seçip de indirebiliyorsunuz dediğim gibi. Açıp boyutlarını da göstereyim size. Bu boyutlarda ekranda görüldüğü üzere indi. Dediğim gibi boyutlarını siz ayarlayabiliyorsunuz. Ben şimdi sadece hızlıca göstermek amaçlı böyle yaptım. Derseniz resimlerin isimlerini uğraşmadan nasıl ayarlayabiliriz diye. Bunun için de tekrardan CTRL A yapıyoruz. Yeniden adlandır yerine direkt F2'ye tıklayabiliriz. Buraya hızlı arabalar yazınca bütün seçmiş olduğumuz görseller hızlı arabalar 1, hızlı arabalar 2, 3, 4 diye sıralanıyor. Bu şekilde yapabiliyoruz arkadaşlar. Bu yöntemi niye anlattın derseniz acil işi olanlar ya da web sitesi yapan arkadaşlar görsel indirmek için bu yöntemi kullanabilir. Çok az bir vakit harcayarak istediğiniz sonuçları elde edebilirsiniz. Bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Eğer videomu yararlı bulduysanız, beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni desteklerseniz, motive ederseniz çok sevinirim. Diğer yararlı videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.